Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak harika güzel bir modelim var. Rüzgar Gülü Tığ Oyası modeli paylaşacağım. Modelimi yeşil, beyaz ve turuncu renk tonlarından oluşturdum. Evet, oldukça güzel bir modelimiz. Başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Modelime başlamadan önce modelimi bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çok kısaca anlatayım. Tığ battılarımı iki zincir çekerekten hazırladım. Bu ilk sıramızı şöyle örümcek çekerekten çimen, örümcek değil, çimenlerde deniliyor bunlara. İlmeklerini uzataraktan örümcek yapıp buralarda sık iğneleri yapıyoruz. İlk önce bu sıramızı yapacağız. Daha sonra da modelimize geçeceğiz ve aralarda da 3 tane böyle 2 beyaz bir turuncu yaptım ya da 2 turuncu bir beyaz da yapabilirsiniz. Böyle pırpırlarımız var. 5 zincir çekerekten 3 tane hazırlayacağız. Modelimizde 3 tane bu çimenlerimizden, örümcekli çimenlerimizden birleştiriyoruz. Bunlardan da birer tane olacak. Evet, hadi başlayalım mı? Haydi bakalım. Hayırlısı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün dileğiyle diyelim. Başlayalım modelimize. Haydi bakalım. Şimdi ipimi toparlayayım. Parmağımı biraz dolayayım. Şimdi ilk önce zaten tığ batlarımızı hazırladım. Şimdi modelimize geçiyoruz. Modelimize geçerken ilmeğimizi şöyle orta ayarda bir uzunlukta uzatıp arasından geçiriyorum ve ilmeğimi de aradan geçirerek bir örümcek oluşturuyorum. İki kere başını doluyorum. 1, 2 ve 3. tığ battısına batıyorum. Buradan çıkartıp önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini ve ikisini alaraktan uzun bir trabzan oluşturmuş oldum. Şimdi buraya tepesine 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip bir pırpırcık yapmış olduk. Arasından boşluktan geçiriyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Şimdi buraya da sık iğne yapacağım. Battığımı da sayıyorum 1 olarak. 7 tane batacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptıktan sonra dibine tekrar bir kere daha batıyoruz. Birleştiriyoruz yani. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar devam edelim. İlmeğimi uzattım. Arasından geçiriyorum ve kapatıyorum. Bir örümcek oluşturdum. İki kere başını doluyorum. 1, 2 ve 3. tığ battısına bataraktan önce 1, sonra 2, 2 ve 2 de çıkıyorum.
5 tane zincir, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektikten sonra araya giriyorum, kapatıyorum. Ve buraya da sık iğne yapıyorum. Battığımda sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane çektikten sonra dibine bir kez daha batıyoruz ve kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra modelimize geçelim. İlmeğimi uzattım. Arasından geçiriyorum ve kapatıyorum. İki kere başını doluyorum. 1, 2 ve 3. tığ battısına batıp 1, 2, 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ara boşluktan giriyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Ve 7 tane sık iğne yapıyorum. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane 7 yaptıktan sonra dibine tekrar bir kere daha batıyorum. 8. de hazırlamış oluyorum. Şimdi alt sıramız bu şekilde böyle devam ediyor. İsterseniz tülbentlerinizi bu şekilde devam edip daha sonra üst kısımlarını da yapabilirsiniz. Şimdi ben beyaz kısmı rengimize geçiyorum. Evet. Ben şimdi beyaz ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Modelimi alıyorum. Şimdi modelimde 3 tane kullanacağımız için bir tanesini atlıyorum. İkincisinden geçiyorum. Ve bunu birleştiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Şimdi ben bu modelden dolayı gösterdiğim için yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi 3 tane yaptığımız zaman ortadakinden başlayıp, çünkü ekleyeceğimiz için bu yanlardaki olduğu için karışma olmasın diye söylüyorum. Bir tanesini atladım. Şimdi ekleyeceğiz daha sonra onu. Şimdi ben burayı sabitledikten sonra buraya bir örümcek oluşturacağım. Yine orta bir ayarda olacak. Çok büyük olmasın. Şöyle örümceği ilmeğimi uzataraktan bir örümcek oluşturdum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum ve bu örümceğimizin şöyle üçlü görünüyor arkadaşlar. Şöyle kaydırarak esneterek yani yapayım. Üçlü görünüyor. Biz bunun ikisini kullanacağız. Benim de ipime takıldı. İkisini kullanacağız. Şunu tam ayarlayayım. Kaçtı o aradan. <laughs> İkisini kullanıp trabzanlar oluşturacağız. 2 ve 2 de çıkaraktan. Bir tanesi kalacak açıkta. Başını bir kere dolayacağım. Aynı yere giriyorum.
Takıldım. Şimdi ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bu şekilde 13 tane yapacağız. Şimdi 3 oldu. Başını bir kere doluyoruz. Aradan giriyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. Şöyle katlayayım, tam net göstereyim. 4 oldu. 2, 2, 5 oldu. 6, 8, 9, 10, 11, 12. Bir tane daha yapıyoruz. 13. 13 tane yaptıktan sonra bu yeşil 5 tane zincir çekmiştik. Dibine sık iğne olarak şu ikisini bir seferde kapatıyoruz. Bakın bu şekil olacak. Tekrar bir tane daha yapalım. 3 tane yapacağız bu şekilde. İlmeğimizi uzatıyoruz. Arasından geçirip birleştiriyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere doluyoruz. Bu örümceklerimizin arasından geçiriyoruz. 2, 2 de çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Aradan giriyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Tekrar yapayım. 8, 12. Bir tane daha yapıyoruz. 13. 13 tane yaptıktan sonra yine aynı yere tekrar bir daha batıyoruz. İkincisini de yapmış olduk. Şu şekilde bir tane daha yapıyoruz. Sonuncuyu da yapalım. Tekrar yine ilmeğimizi uzattık. Aynı ayarda denk getirmeye çalışalım. Şu şekilde. Şimdi iki tane zincirimizi çekiyoruz. Ben benim elim uzaktan kamera şeyden ayarlayamıyorum, örümcek ayarlayamıyorum ama ikisini bir alıyoruz. Bir tanesini bırakıyoruz. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, bir tane daha yapalım ve 13. 13 tane böyle bir boşluk gibi görünüyor arkadaşlar ama şöyle kaydırdığınız zaman düzeliyor. Bunu da bir yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden ikisini bir seferde kapatıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz ki modelimizi bitirdiğimiz için arkadaşlar. Şimdi şöyle bir esnetme yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi turuncu rengime geçiyorum. Evet, turuncu rengimi sabitledim ipimi arkadaşlar tığıma. Şimdi modelimizi alıyorum. Şu şekilde. Şimdi burada bir tane bırakmıştık. Şöyle örümcekli çimenimizden. Bir tane de bu tarafta var. Bir tane de burada. Bunun tam ortasını kullanmıştık. Şimdi bunun ortasına batıyorum. Önce bir birleştiriyorum. Şu şekilde birleşti. Birleştikten sonra bu ilk trabzanlarımız vardı. İlk başta başladığımız yere tekrar bir de buradan batıyoruz. Bu araya zincir falan bir şey çekmiyoruz. Direkt batıyoruz. İlmeğimizi alıp buradan çıkartıyoruz. Şu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayaraktan hemen şimdi bu trabzanlarımız vardı 13 tane. Her birinin üzerine batacağız. Şimdi ilkinden batıyorum. 2 zincir çektikten sonra yanındaki tane var. Burada 2 ve 2 de çıkıyorum. Başına 4 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4 tane zincir çekip arasından giriyorum ve kapatıyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Şöyle bir pıpırcık yapmış oldum. Hiç bu aralarda zincir falan çekmeyeceğiz. Başını bir kere doluyorum. Yandaki trabzana batıyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir arasından geçiriyorum. Kapatıyorum. Tekrar başını alıyorum. Devam ediyorum. 2 ve 2 de çıkaraktan 2, 3, 4 zincir aradan giriyorum. Kapatıyorum. Devam ediyoruz. 3, 4 zincir. 2, 4 tane oldu. 7 tane olacak. 2, 2, 4 zincir. Başlarken sadece 2 zincir çekiyoruz. Sonra bir daha çekmiyoruz zincirimizi. Diğer tarafa geçerken çekeceğiz. 2, 3, 4 zincir. 4, 2, 4, 6 tane oldu. Hemen yana geçiyoruz. Yine 3, 4, Şimdi 2, 4, 6, 7 tane oldu. 7 tane olduktan sonra bu arada hiç zincir falan çekmiyoruz yine. Bu tarafa geçiyoruz. Ve burayı da birleştiriyoruz sık iğne olarak. 2 tane zincir çekiyoruz başlarken sadece ne? Ve yandaki trabzana giriyoruz. Buradan da 2 ve 2 de çıkaraktan 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aradan girip kapatıyorum. Devam ediyoruz. Bu şekilde burayı da 7 tane yapacağız. 2, 3, 4. Başını alıyorum. 2, 2, 3, 4 zincir. Devam ediyoruz. 2, 3, 4 zincir. 2, 4 tane olmuş. 3, 6 oldu galiba. 2, 4, 6, evet. Bir tane daha yapalım. Burası da 7 olacak. 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekip arasından girip kapatıyoruz. 7 tane de burası oldu. Son olarak da şimdi 3 tane olduğu için diğer tarafın en başına batıyorum arkadaşlar. İkisini sık iğne olarak kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve devam ediyorum. 2 ve 2 de çıkaraktan. 3, 4. Tekrar devam. 2, 3, 4. Şimdi bu şekilde 7 taneyi de burayı da tamamlayalım arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet. Ben de 7 tane hazırladım. Bittikten sonra 7 bu pırpırımızı da yaptıktan sonra 7 4 tane zincirimi çekip burada bir tane çimenimiz vardı. Bu çimenimizin tepesine batıyoruz. Hiç arada zincir falan da çekmiyoruz. Sık iğne olarak kapatıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. Burada da eklerken aynı şekilde yapmıştık. Burada da. Yani 3 tane çimenimizi bu şekilde kullanmış olduk. Şimdi ufak bir pırpırımızı da yapalım. Ben bu ipimi de kesip geliyorum. Evet. Yine ben beyaz ipimi kullanacağım arkadaşlar. Çünkü başlarken de beyazla başlamıştım. Bitirirken de beyazla bitireyim diye. Şimdi bu pırpırımızın ortasından giriyoruz. Yani 5 tane zincir çekmiştik. Şu şekilde. Buraya da yine 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çekip batıyorum.
Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip batıyorum. Sık iğne olarak başını almadan 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip batıyorum. 3 tane 5 zincir çekip batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde olacak. İpini kesip ütü yapıp hemen geliyorum. Evet, bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle koyalım.